Ax üzeri a ve bx üzeri b verilmiş. Aslında normal standart arkadaşlar. Türevi alacağız. Ekstra bir şey yapmayacağız. Bir de verilenleri yerine yazacağız. X yerine 1 yazdığımız zaman a artı b, 1'in bütün kuvvetleri 1'dir çünkü. A artı b 4. F türevi 1'e bakalım şimdi. Bakın a, ax üzeri a eksi 1 artı b çarpı b, b x üzeri b eksi 1. Şimdi burada a çarpı a'dan a kare oldu. X üzeri a eksi 1. B kare oldu. X üzeri b eksi 1. Gördüğüm yere x gördüğüm yere 1 yazıyorum. A kare artı b kare arkadaşlar 10 oldu. Aslında aynı zamanda bir özdeşlik sıkıştırılmış bakın işin içine. A kare artı b kare 10, a artı b 4. Nasıl yorumlayabiliriz o zaman? Kenarda şu yorumu yapabiliriz. A artı b'nin karesi eksi 2ab neye eşitti? A kare artı b kareye eşitti değil mi? A artı b'nin karesi 16. Eksi 2ab eşittir 10'dan. AB ne geldi? 3. Lazım olursa bu bilgiyi de kullanırız. Şimdi burada f'in ikinci türevi 1'e bakalım artık. A'yı ve B'yi tabi burada bulma şansımız yoktu. Sadece böyle bu 3 bilgiden yararlanabiliriz. Türevini alıyoruz şimdi. Birinci türevi neydi? Şu ifadeydi. O zaman bunun bir daha türevini alalım. A kare çarpı a eksi 1 çarpı x üzeri a eksi 2 artı b kare çarpı b eksi 1 çarpı x üzeri b eksi 2. Yazalım x gördüğümüz yere 1'e f türev ikinci türev 1'i bulmak için a kare çarpı a eksi 1 artı b kare çarpı b eksi 1. Burada da artık yine özdeşliğe devam edeceğiz gibi a küp artı b küp eksi parantezinde a kare artı b kare olacak arkadaşlar. Şimdi biz a küp artı b küpü nasıl bulabiliriz? A küp artı b küp nedir? A artı b'nin kübü eksi 3ab artı a artı çarpı a artı b'ydi, hatırladınız mı? Bakın hep özdeşlik formülleri. Sonra eksi a kare artı b kare. A kare artı b kareyi zaten 10 bulmuştuk. Yerine yazıyorum. A artı b 4'tü. Kübü 64. AB'yi ne bulduk? 3 eksi 9. A artı B nedir? 4. Buradan da 64, 10 daha 74. Çıkarıyormuşuz pardon. 64 eksi 36 eksi 10. Yani 64 eksi 46. Buradan da 18 geldi arkadaşlar. D şıkkı. Soruda gördüğünüz gibi neredeyse türevin hani t'sini kullandık ama geri kalan her şeyde özdeşlik. A küp artı B küp, A küp eksi B küp, A kare artı B kare, A eksi B'nin karesi, işte şu A kare artı B karenin şu formatta yazımı. Bunları lütfen bilin arkadaşlar. ÖSYM bakın öyle bir yerden soruyor ki her bilgiyi kullanmanızı istiyor.
Köklü bir ifadenin türevi alınırken arkadaşlar önce sanki kök x'in türevini alıyormuş gibi 1 bölü 2 kök içinde ne yazıyor? X artı kök x. Sonra bu içindekinin türevini de almayı unutmuyoruz. 1 artı 1 bölü 2 kök x. Şu tabii çarpı böyle bir nevi. Gördüğünüz gibi olay bu. F türev 1'de de x yerine artık 1 yazacağım. 1 artı 1 bölü 2 bölü 2 1 artı 1. 3 bölü 2 bölü 2 kök 2 yani 3 bölü 4 kök 2 oldu. Payda kökten kurtarılmamış. O zaman biz de öyle bırakalım. A şıkkı. Bu önemli bir soru. Bir fonksiyonun arkadaşlar sürekli bir fonksiyonun tabii ki türevi olmamasına rağmen zirve noktası veya dip noktası olabilir. Yani yerel max, yerel min ya da mutlak max, mutlak minimum olabilir. Nasıl? Bakın şöyle bir fonksiyon. Bu noktada sivri nokta olduğu için türev var mıdır? Hayır. Ama bu sonuçta bunun maksimum noktasıdır. Nasıl anlarız maksimum noktasını grafikten? Türev fonksiyonu verildiğinde, türev işaret değiştirdiğinde orası arkadaşlar maksimum veya minimum noktasıdır. Dikkat! Sıfıra kadar eksi sonsuzdan arkadaşlar gördüğünüz gibi türevin işareti pozitif. Bir anda sıfırdan sonra sağa geçtiğinde türevin işareti negatif olmuş. Demek ki sıfır noktası arkadaşlar fonksiyonun yerel maksimumudur. Evet, artıdan eksiye geçtiği için burada sürekli türevi tanımlı değil ama türevin tanımlı olmasına gerek yok. Türevin işaret değiştirmesi oranın ekstremumu olduğunu söyler. Artıdan eksiye geçtiği için de doğrudur. İkinci öncül kesinlikle doğru. İkinci türev fonksiyonu x eşittir 0 noktasında tanımlıdır. Hayır. Burada arkadaşlar zaten fonksiyon daha birinci noktada, birinci türevde tanımlı değil ki ikinci türevde asla tanımlı olmayacaktır. Bu yüzden bu yanlış oldu. F2 eksi f1 eşittir eksi 3. Fonksiyon arkadaşlar 2 ve 1 noktasında buradaki fonksiyon değerini alıyor. O da şöyle söyler bize. Türevi alındığında eksi 3 olduğuna göre demek ki kendisi eksi 3x artı n şeklinde bir fonksiyonmuş. Sıfırın sağ tarafında parçalı fonksiyon. Böylece eksi f2'yi sorduğunda eksi 6 artı n deriz. F1'i sorduğunda eksi 3 artı n deriz. Taraf tarafa çıkardığımızda n'ler gider, eksi 3 olur. Bu da doğru olur. Sonra bunu integralden yapmayı da öğreneceksiniz. Cevap 1, 2 C şıkkı. Şöyle bir parabol temsil olarak çizebilirsiniz. İlla analitik düzlemde çizmeyin. 2'ye f2 arkadaşlar noktasından çizilen bir teğet doğrusu. Parabolü arkadaşlar başka bir parabolü, o da böyle olsun. Ax küp. Bu parabolü 1'e G1 noktasında teğet oluyormuş. Bu ne demek? Doğrunun her noktasında eğim aynıdır. Yani doğrunun her noktasında türev aynıdır. Bundan dolayı f türev 2 eşittir g türev 1 diyeceğiz arkadaşlar. Şuraların apsislerinden kaynaklı. Şimdi hemen türev aldığımız zaman 2x artı b'dir f fonksiyonunun türevi. 2'yi yerine yazdığımız zaman 4 artı b eşittir f türev 2 olacak. Şimdi gelelim ax küp eşittir y fonksiyonunda türev alırsak bunun da türevi arkadaşlar g türev x eşittir 3a x kare yapar. Hemen g türev 1'e baktığımızda 3a. Bunlar birbirine eşittir. 3a eşittir 4 artı b. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar g1 a'dır. Hemen bu g1 yerine artık siliyorum. Şurayı sileyim. G1 yerine a'yı yazacağım, tamam mı? Sonra arkadaşlar yine burada şu şeyi de sileyim. F2'yi de sileyim. X gördüğümüz yere 2 yazarsak orası da 4 artı 2b oldu. Bir doğrunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir değil mi? O zaman bu da arkadaşlar 3a veya 4 artı b'ye eşit. İstediğinizi yapın. Mesela 4 artı b'ye eşitleyeyim böyle. Burada da artık a eksi 4 eksi 2b eşittir eksi 4 eksi b. Bunlar gitmiş oldu. A arkadaşlar b'ye eşit geldi. O zaman bir tanesini de yerine yazarsak hemen şöyle geriye dönüyorum. 3a eşittir 4 artı a'dan 2a eşittir 4. A 2 geldi. A 2 olduğundan B de 2 oldu. Toplamları 4 yaptı. B şıkkı. Gx gördüğümüz yere x artı a yazalım. Böylece f x artı a eşittir x kare artı 4x eksi 5 olur. F türev 0 eksi 2 verilmiş. Hemen türevini alalım. F türev x artı a eşittir 2x artı 4. Böylece burayı 0 yapmak için arkadaşlar x gördüğümüz yere eksi a yazarız. F türev 0 eşittir eksi 2a artı 4 eşittir eksi 2. Eksi 2a eşittir eksi 6'dan a 3 gelecektir E şıkkı. Fonksiyonun türevinin grafiği verilmiş. Ona dikkat edin lütfen. Türevinin grafiğinde x ekseninin üstünde olan yer artandır arkadaşlar. X ekseninin altında olan yer azalandır. Bu yüzden f fonksiyonu x büyüktür 0 için azalandır. X ekseninin altında kaldığı için türev. F eksi 1 büyüktür, f0 büyüktür, f1. Şimdi bir kere sol tarafta fonksiyon arttığı için nereden anlıyoruz onu? X ekseninin üstündeyse artar. Grafik ister böyle olsun, ister böyle olsun, ister böyle olsun. Sorun değil. O yüzden f-1 f0'dan küçüktür. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Nasıl arttığı beni ilgilendirmiyor. Önemli olan artması.
F fonksiyonun x eşittir eksi 1 ve x eşittir 1 noktalarında yerel ekstremumu vardır. Hayır arkadaşlar. Bir fonksiyonun yerel ekstremumu demek x eksenini delip geçmesi demektir türev fonksiyonunda. Böylece 0 noktasında yerel maksimumu vardır. Bu yanlış oldu. Cevabımız yalnız bir A şıkkı. Bir parabol olsun şöyle temsil olarak arkadaşlar. Üzerinde bulunan 1'e 2 noktası bu parabolü sağlar. Bak bunu es geçmemek lazım. F1 eşittir 2. Normal temel analitik bilgisi nokta üzerindeki denklemi sağlar. A artı B eşittir. Bu yüzden 2 oldu. Sonra buradan çizilen teğet demiş. Şöyle bir teğet çizdiğimizi düşünelim. Y eksenini 0'a 1 noktasında kesiyormuş. Temsil olarak bakın analitik düzlemde falan çizmedim. Maksat burada bir doğrunun eğimini görmek. Eğim y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den 1 oldu arkadaşlar. Haliyle bu doğrunun eğimi 1 demek bu noktadaki yani teğet olan bu 1 noktasında teğet olduğu için f türev 1'in de 1 olması demektir. Bu da ikinci yorumumuz soruda. Hemen türevini alırsak f türev x eşittir 2ax artı b. Yerine yazıyorum 2a artı b eşittir 1 oldu arkadaşlar. A artı b zaten 2 idi. Taraf tarafa çıkarırsam a eşittir eksi 1 yaptı. A eksi 1 olduğu için b 3 oldu. A ile b'nin çarpımı eksi 3, A şıkkı. Bir polinom fonksiyonun türevi p türevi x ise derecesi 1 azalır. Yani bu n'ninci derecedense bu n eksi birinci dereceden olur arkadaşlar. Böylece birbirinden farklı ve birisi diğerinden küçük olan iki tane polinomu birbirinden çıkardığımız zaman derecesi büyük olanın ikisine eşit olacak bu. Demek ki artık şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Polinom ikinci dereceden bir denklemmiş. Ax kare artı bx artı c şeklindeymiş. Türevi de 2ax artı b olur. Şöyle çıkardığımızda ax kare artı b eksi 2a x artı c eksi b olacak. Şimdi 2x kare direkt ax kareye eşit oldu. A buradan 2 oldu. B eksi 4'te x'li terimin katsayısı 1 olduğu için bakın. B eksi 4 1 oldu. B de buradan 5 geldi. Sabit sayı c eksi 5'te eksi 1 olduğu için c 4 oldu. Bundan dolayı artık polinom 2x kare artı 5x artı 4'tür. Bir polinomun katsayıları 1 verdiğinizde bile görülür. 2, 5 daha 7, 4 daha 11 oldu. A şıkkı oldu.
G'nin türevini alalım. Çarpımın türevi f türev x çarpı x kare eksi 2'nin aynısı artı f x çarpı x kare eksi 2'nin türevi 2x olacaktır. Şimdi teğetin denklemi y eşittir x artı 1 diyor ya arkadaşlar. Bir doğrunun eğimi y'yi yalnız bıraktığınız zaman x'in katsayısıdır. X'in katsayısı 1 olduğu için doğrunun eğimi 1'dir. Ne zaman doğrunun eğimi 1 olur? 45 derecede. O yüzden burası 1 ise burası da 1'dir. Yani eksi 1'dir koordinatı. Sonra bakın burası 3 ise gerçekten burası da 3 birim oluyor. Şimdi bu bize şunu anlatıyor. Doğrunun eğimi aynı zamanda şu iki noktasındaki teğetin de eğimidir. Demek ki f türev 2 1 arkadaşlar. X eşittir 2 için g'nin türevine bakalım artık. F türev 2 çarpı 2'nin karesi 4, 4 eksi 2'den 2 artı f2. F2 arkadaşlar ordinatı 3. Hemen 3'ü yapıştırdım buraya. Sonra 2 çarpı 2'den 4. F türev 2'ye demin ne dedik bakın doğrunun eğiminden dolayı 1. 2 artı 12, 14 oldu cevap E şıkkı. Bu soruda şıklardan gitmeniz lazım çünkü iki bilinmeyen var. Şimdi bakın A'dan başladık diyelim. A 1 olsa x kare, B de eksi 2 olsa eksi 2x olur. Şimdi yukarının türevini aldığınız zaman 2x eksi 2 yapar. Aşağının türevini aldığınız zaman 2x eksi 2 yapar. Haliyle bunlara aynı apsis değerlerini koyalım. Bakın k olsun. Hakikaten burada gördüğünüz gibi türevler aynı çıktı. Türevler aynı çıktı demek bunlara çizilen teğetlerin eğimleri aynıdır demek. Bu yüzden cevap A şıkkı olur. Şekilleri aslında ben rastgele çiziyorum arkadaşlar ama bu soruda analitik düzlemde çizeceğim. Çünkü hem uzunluk var hem y eşittir x kare parabolü çok özel bir parabol. Direkt tepe noktası böyle orijinde olan hiç katsayısı olmayan temiz bir parabol. Bu yüzden şöyle yapalım. 2 bölü 3, 4 bölü 9 üzerinde bir nokta. Buradan çizilen bir teğet doğrusu bakın bu şekilde. Bunun eğimi türevi y eşittir 2x olduğu için yerine yazarsak f türev 2 bölü 3 eşittir 4 bölü 3. O zaman arkadaşlar bu doğrunun eğimi 4 bölü 3 olur. Bak burada çok önemli bir şey var şimdi izleyin. Şimdi şöyle yaptığımız zaman bunun uzunluğu 5. Doğrunun eğimi 4 bölü 3. Yani buraya 4K dersek bu kenara 3K deriz. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden 5 eşittir 5K olur. Demek ki K 1'miş. Yani ikinci olarak bir daha çizersem şekli durum şuymuş. Şöyle bir yine eğriyi bir daha çizeceğim. Şurası arkadaşlar 2 bölü 3'e 4 bölü 9 burası 5 birim uzunluğunda bir doğru ve şöyle teğet işte alfa burası 4 birim, burası 3 birim. O zaman bakın şimdi burası B noktasının ordinatı Y1. Burası A noktasının ordinatı 4 bölü 9. Y1 eksi 4 bölü 9 fark ettiyseniz işte şurası yani 4 birimmiş arkadaşlar. D şıkkı.
Artan azalanlıkla alakalı güzel bir soru bu arkadaşlar. Hem de temel bir yorum yapacağız. Bakın şimdi. G türev fonksiyonu türevi pozitif işaretli, gördünüz mü? Belli bir aralıkta. Hani bütün aralığı vermiş ama bize zaten ilgilendiren kısmı itibariyle 2 yazalım buraya. X eşittir 2'de bu fonksiyonun artan olduğunu görüyoruz. Niye? Türevi pozitif işaretli. O zaman yazalım G artan. Sonra geliyorum h türeve. H türev ne? Negatif işaretli. Negatif işaretli ise h'ın ne olduğunu söyler bize? Azalan. Şimdi G artan, H azalan, bu bir. İkincisi F2 G2 artı H2'dir. Böylece F2 ve G2 ve H2 birbirine eşitse zaten F2 G2'ye eşit diyelim. Ya da F2 H2'ye eşit, fark etmez. Bunlar birbirini götürecek. H2'nin 0 olduğunu göreceğiz. G2 de o zaman 0 olacak. F2 de 0 olacak. Bunun bize katkısı ne biliyor musunuz? Şimdi bakın. F3, G3 ve H3'ü düşünelim. Uyduruk bir sayı vereyim. Gerçi uyduruk sayı vermeme gerek yok. Üçünün de 0 olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar G fonksiyonu artansa sıfırdan arttı. Mesela G3 2 oldu. Uyduruyorum, tamam mı? H fonksiyonu azalan fonksiyon değil mi? Azaldığına göre H2 neydi? 0. O zaman biraz azaltalım. Eksi 1 oldu. Bu arada F3 G3 artı H3 değil mi? Böylece F3'te ne oldu? 2 eksi 1'den 1. Bak buradan neyi anladık? Birincisi G3 en büyük. Sonra F3 bundan birazcık daha az ve en az da H3. Niye? Çünkü H3 negatif oldu. F3 de belki negatif veya pozitif bilmiyoruz. Atıyorum mesela belki de G3 arkadaşlar şöyle 1.1. Belki de hani bu da eksi 1.7. Fark etmez ama bak yine ne oluyor? Toplayınca bunu bu eksi 0.6 oluyor. Hakikaten yine G3 en büyük. Sonra F3, sonra H3. Bak sayı orada önemli değil. Yeter ki F'nin G ile H'ın toplamı olduğunu, F'nin artan azalandan bağımsız F ile G ile H'ın toplamı olduğunu gör. G'nin artan olduğunu gör. H'ın da azalan olduğunu gör. Bir de bunların üçünün eşitliğinden yararlanarak buradaki toplamda yerine yazdığımızda F, H ve G2'nin 0 olduğunu görmen yeterli. Dolayısıyla cevabımız hangisi oluyor o zaman? D şıkkı.